Dünya Mülteciler Günü'nde WALD Mütevelli Heyeti Başkanı olarak mülteciler de dahil olmak üzere herkesi etkileyen Covid on dokuz salgını nedeniyle zorlu zamanlardan geçerken hepimizin fark yaratabileceği ve her eylemin değerli olduğu mesajını yinelemek istiyorum. Şehirler ve belediyeler olarak mülteci kabul etmede ve onların temel ihtiyaçlarına yanıt vermede ön sırada yer alıyoruz. Yerel makamlarla birlikte mülteciler de dahil olmak üzere herkesin ihtiyaçlarına yanıt verme sorumluluğunu üstleniyoruz. Çözümler yerel düzeyde başlar ve herkesin bir rol üstlenmesini gerektirir. Her şehir, her mahalle ve her birey katkıda bulunabilir. WALD olarak bizler de illerimizde, ilçelerimizde herkesin barış içinde ve insan onuruna yaraşır biçimde yaşayabileceği ve yerel yaşama katkıda bulunabileceği alanlar yaratmalıyız. Birbirimizle ve mültecilerle bu amaçla bir araya geldiğimizde dayanışmamızın etkisi küresel olacaktır. Covid on dokuz salgını yerel ve küresel düzeyde bu dayanışma ve işbirliği ihtiyacının altını çizmiştir. Kapsayıcı topluluklar oluşturmada ve umudu teşvik etmede ilçelerin, şehirlerin ve ülkelerin rolü hiç bu kadar önemli olmamıştı. Dünya Mülteciler Günü'nde Covid on dokuz ile mücadele çabalarına katılan, mültecilerle umut taşımaya ve dayanışma göstermeye katkıda bulunan herkesin cesaretini takdir edelim. Hepimiz bunun içindeyiz. Herkes bir fark yaratabilir. Her eylem değerlidir.